Kondosan.
Miya güzel bir günde sevgili dostu Poppy ile kırlarda dolaşmaktaymış.
Eve az kaldı Poppy. Poppy dur, koşma. Beni bekle. Nereye gitti bu? Poppy!
Birden gökyüzü kararmış, soğuk bir rüzgar çıkmış.
Neler oluyor böyle? Hava bir anda nasıl da değişti? İnanamıyorum. Şimdi de kar yağıyor. Poppy, neredesin? Endişeleniyorum artık Poppy. Belki de eve gitmiştir. En iyisi eve dönmek. Ama bir anda bu kadar kar nasıl yağabilir?
Miya evine döndüğünde gördüklerine inanamamış. Evinin olması gerektiği yerde buz şato varmış.
Bu imkansız ama. Hayal mi görüyorum? Buz şatonun burada ne işi var? Burada evim olmalıydı. Hayal değilmiş. Bu bir sihirle yapılmışa benziyor.
Evet, gördüklerin hayal değil, gerçek Miya.
Kim o? Kim konuşuyor benimle?
Buradayım.
Sen de kimsin? Neler oluyor? Köpeğim nerede?
Ben fırtınanın habercisiyim. Köpeğin şimdilik iyi, merak etme.
Şimdilik iyi mi? Nerede o? Onu nereye götürdün?
Hayır, ben ona bir şey yapmadım. Sakin ol. Şu an bir sınavdan geçiyorsun Miya. Bunun için şatoya girmelisin. Şimdilik hoşça kal.
Dur, gitme. Ne demek istedi? Sınav da nedir? Yani her şeyin cevabı şatoda mı? Burayı hiç sevmiyorum. Her an kötü bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Artık Karlar Kraliçesi olmadığıma göre kötü hissetmemi gerektirecek bir şey de yok aslında.
Yanılıyorsun diğer yarım. Ben hala buradayım.
Ne? Ama sen diğer yarım mı dedin?
Elbette. Ben senin Karlar Kraliçesi halinim. Yani içinde hep saklı duran diğer yüzün.
Nasıl olur? Biz seni Gerda'yla yok etmiştik.
Kötülüğü gerçekten yok edebileceğini mi zannediyorsun sen? <laughs>
Poppy senin elinde mi? Nerede o?
Köpeğini düşüneceğine önce kendini düşünsen iyi edersin.
<laughs>
Benden ne istiyorsun?
Sen benim iyi yanımsın ve ben seni yok edeceğim.
Bu o kadar kolay değil. İstersen dene hadi.
Yok ol o zaman. Aferin. Hala güçlerini kullanabiliyorsun.
Evet, sadece iyilik için. Ve kötülüğe karşı tabii ki.
Dişli bir rakipsin. Ee, ne de olsa benim diğer yarımsın. Ama yine de yok olmaktan kurtulamayacaksın.
Gel çabuk, bu taraftan.
Bana neden yardım ediyorsun?
Çünkü bu sınavı geçemezsen kötülük tüm dünyaya hakim olacak.
Kaçtın demek. Saklan bakalım ama seni bulacağım. Neredesin? İnsan hiç kendinden kaçar mı? <laughs>
Şatonun kulesine tırman. Aradığın şey orada.
Ne var orada? Poppy mi? Nereye gittin? Yine kayboldu. Karlar Kraliçesi ortalıkta yok. Kuleye çıkabilirim.
İşte yine karşılaştık. Kuleye çıkıp benden saklanabileceğini mi zannediyordun yoksa?
Olamaz. Bu da ne? Bunun içinden çıkmalıyım.
Boşuna uğraşma. Sihrin işe yaramaz. Benim sihirlerim seninkilerden çok daha güçlüdür.
Çok sevinme. Ben kolay vazgeçmem.
Kolay vazgeçmezmiş. <laughs> Seninle biraz daha eğlenmeye karar verdim. <laughs>
Nasıl çıkacağım buradan? Sihir de işe yaramıyor.
Madem sihir işe yaramıyor, bunu kullan.
Gelmene sevindim. Nedir bu?
Barut, bu işini görür.
Evet oldu işte.
Şimdi hiç zaman kaybetmeden kuleye çıkmalısın.
Mia koşarak kuleye tırmanmış ve
Olamaz. Poppy bu. İnanamıyorum Gerda, Sophie, onları da dondurmuş.
Sen nasıl çıktın zindandan? O zaman sen de arkadaşlarına katıl.
Beni çok hafife aldın.
Aa! Bu da ne? Donuyorum. Donuyorum, imdat!
Tebrikler Mia. Sınavı geçtin. Kötülük yok oldu.
Gerda, Sophie, kurtuldunuz. Poppy'ciğim sen de kurtuldun.
Mia, bizi kurtaracağını biliyordum. Canım arkadaşım.
Ama bizi nasıl buldun?
Nasıl mı buldum? Ben eve gidiyordum. Kar başladı. Poppy kayboldu. Evimiz buz şatosuna dönüşmüştü.
Derken her şey bir sis perdesinin içinde kaybolmuş.
Evim... Evim nerede? Poppy nerede?
Mia, iyi misin? Sayıklıyorsun.
Gerda, neredeyim ben? Kötü bir rüya gördüm.
Evet Mia, ama artık hepsi geçti. Merak etme.